Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda kaynak tanıtımı yapmak istiyoruz. Biliyorsunuz LGS'de çalıştığımız kaynaklar da çok önemli. Bu süreci çok iyi bir yönetmemiz lazım. Hangi kaynakları takip etmemiz gerekiyor? Hangi şekilde takip etmemiz gerekiyor? Bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Bugün tanıtacağım 3 tane kaynak var. Tabii birçok kaynak var, birçok güzel yapılmış kaynak var. Ben bugün 3 tanesini tanıtacağım ve hangi şekilde çalışmamız gerektiğinden bahsedeceğim. İnkılap tarihi kısmına baktığımızda kavramlar var. Kavramları yorumlamaya dayalı sorular daha çok görmekteyiz. Peki nasıl yapmamız lazım? İşte bu videomuzda bunlardan bahsedeceğim. Evet, 3 tane kaynaktan bahsettim. Arkadaşlar inkılap tarihine şu şekilde çalışmamız gerekiyor. İlk olarak Türkçe, matematik, fene tüm ağırlığımızı vermeliyiz. İnkılap tarihine ise günlük mutlaka soru çözerekten devam etmemiz gerekiyor. Mesela burada 3 tane kaynağımız var. Bu 3 kaynaktan günlük birer tane test çözsek bu bizi zinde tutacaktır ve yıl sonunda iyi bir net yapmamızı sağlayacaktır. Tabii bu en az olarak belirtiyorum. Bunun üstüne mutlaka çıkmamız gerekiyor. Günlük en az 3 test çözmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi tanıtacağım kaynaklardan birincisi Güney Yayınlarından Zoom. İyi hazırlanmış bir kaynak. Baktığımızda soruları güzel, yorumlamaya dayalı soruları var. İlk önereceğimiz kaynak bu. Ama başlangıç kaynağı olarak önereceğim kaynak benim Nartest'in tane tane olanı. Peki Nartest'in tane tane kaynağına nasıl çalışmalıyız? Nartest'in tane tanesi birçok etkinlik barındıran bir kitap. Öğrencilerimiz etkinlik çözmeyi pek sevmiyor ama etkinlikler bizim konuyu anlayıp anlamadığımızı belirtecektir. Yani etkinlikleri çözemiyorsak bilin ki o konuyu anlamamışız demektir. Burada ilk olarak konuyu dinleyeceğiz. Konuyu dinledikten sonra etkinlikleri yapacağız. Eğer ki etkinlikler kısmını yapamıyorsak, etkinlikler kısmını anlamamışsak soruları çok iyi yorumlayamayız. O yüzden sizden ricam şudur. Etkinlikler kısmını yapamadığınız her soruyu mutlaka hocamıza sorun. Tekrar dönün. Tekrar kitaplarınızdan bakın. Çünkü bu etkinlikleri bize yorumlatacaktır. Örnek verecek olursak, reformun ne olduğunu bilmezsek, hangi alanda olduğunu bilmezsek, reformla ilgili soru geldiğinde yanlış yapma ihtimalimiz çok yüksek. Coğrafi keşiflerin nelere sebep olduğunu, sanayi inkılabının nelere sebep olduğunu bilmemiz lazım. Peki nasıl öğreniriz? İşte bu kitap buna çok uygun. Yani önce etkinlikler yaparız. Etkinliklerden sonra ise soruları çözeriz. Etkinliklerde baktık problem yaşıyoruz. Mutlaka geri dönüp çalışmamız gerekiyor. Yani öğrencilerimiz pek etkinlik yapmayı sevmiyor. Ama etkinlikleri öğrenememişsek soru çözmekte bayağı zorlanacağız. Çünkü inkılap tarihi kısmı Bildiklerimizi yorumlama üzerine. Yani bu kavramları bilmeden yorumlama şansımız pek yok. O yüzden ne yapmamız lazım? Bu kavramları mutlaka öğrenmemiz lazım. İşte burada da bu kitap çok iyi. Bu kitap başlangıç kaynağı olarak kullanılması gereken kitap. Konuyu anlatıp ardından etkinliğin yapılması gerekiyor. Yani biz öğrencilerimizle şunu yapıyoruz. Konumuzu anlatıyoruz. Konumuzu birinci ders anlatmışsak ikinci ders etkinlikleri çözdürüyoruz. Etkinlikleri çözmede problem yaşayan öğrencilerimize burada yardımcı oluyoruz. Yani konumuzun tam pekişmesini sağlamak istiyoruz. Eğer ki etkinliklerde problem varsa konu anlaşılmamış demektir. Evet. Bu başlangıç kaynağı. Yine Zoom ikinci kaynak olarak alabilirsiniz. Pek bilinmeyen bir kaynaktan bahsetmek istiyorum. Çalışkan Yayınları'nın Buga isimli bir kitabı var. Bu kitap pek bilinmiyor. Bu kitaptan bahsedeceğim. Bu kitaptaki soruların tamamı yeni nesil. Yani hocam ben uzun sorular çözmek istiyorum. Çünkü derslere baktığımda, denemelere baktığımda çok uzun sorular geliyor. Ben de bu sorulara adapte olmak istiyorum diyorsanız almanız gereken kitap bu. Çünkü kitabın tamamı yeni nesil. Şimdi bu kitapla ilgili bir inceleme yapalım. Evet. Yani kitaptaki soruların tamamı yeni nesil olduğu için bu kitap sizin için birebir olacaktır. Üçüncü kaynak olarak önerim bu. Başlangıç kaynağı Nertest'in tane tane, ikincisi Günay Yayınları'nın Zoom, üçüncüsü ise çözmemiz gereken kaynak Buga. Çalışkan Yayınları'ndan Buga. Evet. Sorulara şöyle kısaca bir bakalım. Evet. Sayfada bu şekilde soru var. Sorular aşırı uzun. Ama denemelere baktığımızda, kitaplara baktığımızda bize genelde hep uzun sorular geliyor. Uzun sorulara adapte olmamız için bu soruları çözmemiz şart. Yani öğrencilerimize önerimiz bu kitabı almanız. Yani bu kitaptan sorular çözmeniz. Kitaba baktığımızda sorular bu şekilde. Ha, sorular çok mu zor? Sorular çok zor değil. Ama okuduğunu anlamaya üzerine yönelik sorular. Öğrencilerimizin yaptığı en önemli sorunlardan biri şu. Parçayı okuyor, parçanın ortasından sonra parçayı unutmaya başlıyor. İşte bu kitap sizin adapte olmanızı sağlayacaktır. Yani gerçekten güzel yapılmış bir kitap. Bu kitap gayet iyi. Kaynak önerilerimiz devam edecek. Ayrıca konu anlatım dersleri de çekmeyi düşünüyoruz. Bu videomuzda kaynak önerilerimizi yaptık. Tekrar edecek olursak Günlük mutlaka inkılap tarihinden test çözmemiz lazım. Çünkü inkılap tarihinde kavramları yorumlamaya üzerinedir. Test çözmezsek sürekli köreliyoruz. Ama en az 3 kaynaktan birer test çözersek günlük 3 test olacaktır. Bu bizi belli bir aşamada tutacaktır. Türkçe, matematik, fen ağırlığımızı oraya verip mutlaka buradan da 3 tane test çözmemiz şart. Evet. Dinlediğiniz için teşekkürler.